Selam, herkese merhaba. Hiçbir İtalyan lisesine, Fransız lisesine, Alman, Amerikan lisesine gitmedim. Ordu'da düz bir özel okulda okumuştum ve hiçbir dışarıdan ek danışmanlık hizmeti de almadım yurt dışına giderkenki sürecimde. O yüzden size bunu nasıl yaptığımı anlatacağım. Ayrıca yurt dışında okuma sürecinin kendi deneyimlerime dayanarak bazı artılarından ve eksilerinden bahsedeceğim. Ve de şimdiki aklım olsa gideceğim ülkeyi, şehri seçerken ve okulu seçerken nelere dikkat ederdim, onlardan bahsedeceğim. Öncelikle ben Türkiye'de dediğim gibi Ordu'da bir lisede okudum ve sonra Boğaziçi Üniversitesi'ni kazandım aslında. Hazırlık okudum. Sonra birinci sınıftayken Covid vardı. Ve o süreçte ben yurt dışına gitmeye karar verdim. Ama hem iyi bir okul olmasını istiyordum, hem burslu gitmek zorundaydım ve hani bir danışmanlık şirketine falan bile bir bütçe ayırmayı hiç düşünmedim açıkçası. Çünkü aileme hani ben burslu gitmenin bir yolunu bulacağım diye yola çıktığım için kendi kendime araştırıp kendim halletmeye çalıştım. Ve gün sonunda ben Barcelona'da ESADE Business School'dan %85 bursla kabul aldım. Bocconi'den de, Milano'daki Bocconi'den de kabul almıştım. Oraya %100 burslu giden arkadaşım da oldu. Onun da detaylarını anlatıyor olacağım. Ama bunu ben kendi kendime nasıl yaptım? Önce oradan başlayayım. Ben önüme QS Ranking gibi bazı siteler var. Açıklamalara da bırakıyor olurum. Dünyadaki en iyi üniversiteleri işte ilk 100, ilk 200, ilk 1000 sıralıyor. Hatta siz oradan filtreleyebiliyorsunuz. İşte psikolojide en iyi olabilir ya da işte business okullarında en iyi olabilir gibi. Oradan böyle okulları araştırmaya başladım ve Covid sayesinde başvuru süreçlerinin artık online olmaya başladığını öğrendim. Şöyle ki özellikle Avrupa'daki okullar, şimdi Amerika'da SAT ve ACT gibi Amerika'nın sınavları var ve genelde, genelde değil yani hep onlara girmiş olmanız gerekiyor ve onun puanını göstererek aslında hani kriterlerden biri o sınava girmek oluyor. Avrupa'da da bunu kabul ediyorlar. Yani SAT, ACT'ye girdiyseniz onu da referans alıyorlar ama Avrupa'daki okulların genelde kendi sınavları da olabiliyor. Ve Covid ile birlikte artık bu süreç online'a dönmeye başlamış. Yani Covid'den önce atıyorum Milano'daki okulun kendi sınavına gitmek için uçağa atlayıp gitmeniz gerekiyorken artık online olduğu için süreç çok daha kolay. Ben de dediğim gibi önce Amerika'daki okullara baktım. Zaten her web sitesinin birazcık İngilizceniz varsa, ki benim aşırı iyi değildi İngilizcem ama onu da bir şekilde <laughs> hallettim diyebilirim. Yani web sitesini çeviriyorsunuz en kötü artık. Yani her şeyin bir çözümü var.
Tek tek araştırdım ve sonra Avrupa'ya karar kıldım. Avrupa'da da burs verebilecek ülke bazı, bu arada ChatGPT'ye bile sorabilirsiniz şu anda. %100 her verdiği bilgi bazen geçerli olmuyor ya da böyle genel bilgi veriyor bazen ama en azından bir fikir veriyor. Sonra onu Google'dan detaylı kendiniz araştırabiliyorsunuz. Mesela İngiltere'de okulların çok daha pahalı olduğunu ve burs bulmanın daha zor bir süreç olduğunu fark ettiğimi hatırlıyorum. İşte Almanya'nın başka bir politikası var. Almanya devlet okulları ağırlıklı bir ülke. İşte onların kriterleri var falan filan ve belli başvuru tarihleri var. Mesela şöyle düşünün. Önümüzdeki yıl Eylül'de başlayacağım bir üniversite sürecim için bu yıl işte atıyorum ilk Kasım'da başvuru. Kasım'ın bir tarihi var. O tarihte başvurabiliyorsunuz. Atıyorum okulun %50'sini o Kasım'daki tarihte dolduruyor okul. Sonra ikinci bir başvuru var. Atıyorum ne? İşte Şubat'ta. Şubat'ta o ikinci kapı, okul ikinci kez kapılarını açıyor gibi düşünün. Kalan %30'u dolduruyor. Atıyorum en sonda Nisan ayında son üçüncü kez <laughs> okul kapılarını açıyor ve işte kalan %10'u, okulun %10'u, 20'si her neyse de yine öyle giriyorsunuz. Tabii ki genelde okulların politikası en erken tarihte başvurursanız kabul alma oranınız daha yüksek. Çünkü daha fazla kişi alıyor oldukları için bir de okul en başta belli bir kotasını doldurduğundan bir an önce emin olmak istediği için kabul alma oranınız artıyor. Bu gecikince atıyorum ilk seferde değil de Mart ayındaki o üçüncü seferde girmeye çalıştığınızda süreç daha zor oluyor. Bu arada ben ona rağmen üçüncü seferde kabul alabildim. Yani mümkün değil gibi bir durumdan bahsetmiyorum. Ben de dediğim gibi o en geç tarihte olan şeye yetiştirebilmiştim başvurumu. Sanırım Mart, Nisan gibi başvurmuştum yanlış hatırlamıyorsam ve kabul alabilmiştim. Dediğim gibi ülke ülke okulları, o okulun istediğiniz bölümü var mı? Varsa atıyorum İngilizceydi benim kriterim çünkü başka bir dilim olmadığı için, üçüncü bir yabancı dilim olmadığı için. Ona göre işte istediğiniz bölüm hangi okullarda Türkçe var, İngilizce var araştırdığınızda gerçekten hepsi karşınıza çıkıyor. Ben en son bütün tercihlerimi şuna daraltmıştım. Business okumak istiyordum. Yani işletme gibi bir bölüm okumak istiyordum. Dediğim gibi burslu okumak istiyordum. Barcelona'da da ESADE diye ünlü bir okul vardı. Business okulu diye geçiyordu. Business okulu derken şunu kastediyorum bu arada. Normalde üniversite formatı deyince aklımıza genelde işte mühendislikten tıpa, tarihten psikolojiye her bölümün olduğu bir büyük bir üniversite formatı geliyor ama Avrupa'da bunun daha böyle butik denilen, yani sadece işletme, ekonomi gibi bölümleri olan daha küçük bir üniversiteydi mesela ESADE. Bocconi de aynı şekilde bir business okulu. Sanırım hukuk da var. Bundan tam emin değilim ama Çok daha dar yani. Ben bu iki okula başvurmaya karar verdim. İkisinden de kabul aldım. Bocconi'nin mesela şöyle bir olayı vardı. Örnek vereyim. Diyor ki kabul aldın, sonra sıra burs başvurusuna geliyor. Yıllık ailenin geliri 13.000 Euro'nun üstündeyse sana burs vermem. Ama 13.000 Euro'nun altındaysa ailenin yıllık toplam geliri ben sana %100 burs veririm diyor. Ama benim gittiğim okul Barcelona'da ESADE, onun politikası böyle keskin, işte 13.000 sınırı var, altındaysan %100 burslusun, yoksa hiç burs yok gibi değil. Sen bize diyor ailenin maddi durumunu belirt. Burada da bu arada gerçekten yoğun bir kağıt süreci oluyor. Çünkü ben atıyorum bankaların 12 aylık, anne babamın banka hesaplarının 12 aylık dökümlerini çıkarttırıp onları İspanyolca mütercim tercümana çevirttirip öyle yolladım falan. Bayağı böyle detaylı bir süreç. Ve onda inceliyor, diyor ki senin bursa ihtiyacın var evet ama işte benim durumumda mesela %85 bursu bana uygun görüldü. Atıyorum 65 de alabilecektim muhtemelen. Yani o Milano'daki okul gibi keskin değildi. Yani her okulun da aslında burs konusunda başka politikaları olabiliyor. Zaten o Milano'daki devletle anlaşmalı bir burs. O yüzden ya %100 ya 0. Ama bizim okulda okulun kendisi veriyordu o bursu. Yani okul araştırırken özel okul araştırmamazlık yapmayın. En çok bursu benim araştırmalarıma göre özel okullar veriyordu zaten. Ve benim sürecim bu şekildeydi. Unuttuğum, atladığım bir yer olduğumu bilmiyorum, zannetmiyorum. Ama eğer daha fazla sorunuz olursa aşağıya yazabilirsiniz. Aynı şekilde Instagram'dan da yazabilirsiniz bana, DM'den. Mutlaka dönüyor olurum mesajlarınıza. Şimdi ben kendi sürecimin, yani ben yurt dışını çok isteyerek gittim. Gerçekten yani böyle rüyalarıma giriyordu. Yani çok istiyordum. Ve hiç de geri döneceğimi düşünmüyordum. Yani hani gidince tabii ki mutlu olurum, tabii ki her şey çok güzel gider, kesinlikle dönmek istemiyorum falan gibi bir kafadaydım ama demiştik ki hani Boğaziçi'ni tamamen bırakmayayım, bir yıl dondurma hakkım varmış okulu. Boğaziçi'ni bir yıl dondurup öyle gittim. Ve sonunda ben dönmeye karar verdim. Hala bile bazen ilginç geliyor bu. Çünkü şöyle, benim için o bir yıl, bir yıl okumuş oldum totalde. Yani normal ben bildiğiniz üniversite başvurusuna gittim ve geri dönme kararı almasam 3-4 yıl okuyor olacaktım. Ama geri döndüm ve bu kararıma nelerin sebep olduğunu anlatacağım. Öncelikle gittiğime pişman mıyım? Asla değilim. Yine olsa yine giderim ama 18-19 yaşında yurt dışına gittiğinizde ve tam zamanlı gittiğinizde bence dikkat etmeniz gereken temel bazı şeyler var ve benim durumumda onlar yoktu. Bunlardan ilki, şimdi ben normalde şöyle düşünüyordum. İşte gittiğim okulda çok fazla Türk olmasına gerek yok. Hatta o zaman hani anlamı yok olmaz. Sonuçta yurt dışında okuyorum. Eğer ben 7/24 Türklerle takılırsam hani o yurt dışı deneyiminin tam özümseyemem, o farklı kültürlerle kaynaşamam diye düşünüyordum. O yüzden mesela Bocconi, o Milano'da kabul aldığım okul, çok yüksek bir Türk popülasyonu vardı okulda. Çok öğrenci vardı Türk. Bana bu bir dezavantaj gibi gelmişti gözüme o derece. Ama ESADE'de gittiğim okulda çok az Türk vardı. Hele benim sınıfımda hiç yoktu.
Ve bu gerçekten bence çok büyük bir dezavantaj oldu benim için. Size tavsiyem, yurt dışında gideceğiniz şehir de olabilir bu. Üniversitede içinde bir Türk komünitesi olduğundan emin olun. Çünkü gerçekten kültürel fark ve uyum çok zor oluyor. Zaten öncelikle herkes ne kadar samimi insan bile olsalar, ki herkes çok samimi olmuyor tabii ki. Herkes kendi ana dilinde konuştuğu kişiyle yakın olma eğiliminde oluyor. Fransızlar Fransızlarla, işte Almanlar Avusturyalılarla, İsviçreliler Fransızlarla. Çünkü kendi ana dilinde konuşmak herkese tabii ki daha kolay geldiği için onu istiyorlar ve ben o yüzden mesela samimiyet, o diğerlerinin bir anda aile gibi olma hissini ben yakalamakta zorlanmıştım. Benim de vardı tabii ki çok yakın arkadaşlarım ama yurt dışında apayrı bir ülkedeyken size aile gibi hissettiren bir ortamın da aynı zamanda oluyor olması sizin orada aslında köklenmenizi ve 3-4 yıl geçirebilmenizi sağlayacak olan şey aslında. Aynı şekilde dediğim gibi ülkenin bence kültürü de önemli. Kendi adıma konuşacağım. Bu kişisel bir yorum. Barcelona'nın çok samimi bir yer olması, yani insanın çok sıcakkanlı olması bence çok büyük avantajdı. Çünkü okulda ben bu anlamda, sosyal anlamda birazcık zorlanıyorken bir de dil anlamında da ben çok zorlandım. İngilizcem gerçekten, ki ben Boğaziçi'nin hazırlığını geçtim. Hani Boğaziçi'nin hazırlığı wow işte çok zor. Bir de iyi bir notla geçtim. Zannediyorum ki çok kolay olur yurt dışında. Ben 6 ay ya sohbet etmekte bile zorlandım. O kadar İngilizcem yetersiz kaldı benim. Bu da çok büyük bir dezavantajdı. Beni yoran bir şeydi iletişimlerimde. Her neyse şunu söyleyeceğim. Ben en azından şehir böyle sıcak, keyifli bir şehir olduğu için, sokakta insan, mekanlarda insanlar samimi olduğu için süreç en azından benim için daha rahat olmuştu. Çünkü düşünemiyorum ki bir de şehir de daha böyle İskandinav bir ülkesi de olsaydım, yani insanının da yapısının soğuk olduğu, kültürel olarak da böyle soğuk ve mesafeli bir ülke olsaydı süreç benim için çok daha depresif ve zor geçerdi. O yüzden size tavsiyem o da olabilir. Yani gittiğiniz yerde eğer aşırı yoğun bir Türk grubu, komünitesi, yani sizi o samimilik hissini, ev hissini aratmayacak bir grup bulamasanız bile gittiğiniz ülkenin en azından çok soğuk ve sıkıcı ve çok küçük, işte belki kışının aşırı sert olmamasına dikkat edebilirsiniz. Bu tabii ki yine kişisel bir yorum ama mesela Almanya'da Rendsburg'da okuyan bir arkadaşım var. Kışın diyor 3 ayı ölü gibi diyor şehir, yani çok zorlanıyoruz diyor falan. Ki bunu diyen Alman, hani kendi ülkesindeki aldığı eğitimden bahsediyor sosyal olarak. Hani kışın hiçbir şey yapmamaktan depresif geçiyor, hani 3 ay zaten okulda yoğun, zorlanıyorum ben falan diye konuşmuştu o da mesela. O şekilde yani kesinlikle gün sonunda ben hani geri dönmem sanki önermeyeceğim bir şeymiş gibi oluyor yurt dışı için ama dediğim gibi tam aksine öneriyorum. Çok zorlandım. İyi ki de zorlandım. Beni inanılmaz büyüten, hem kişisel anlamda büyüten ve hakikaten Diğer kültürleri yakından tanıyıp bu sayede kendi kültürüne de dışarıdan objektif bir gözle pozitif ve negatif taraflarına bakabildiğin, farklı kültürlerden arkadaşlıklar kurabildiğin ve çok daha kendini aslında dünya vatandaşı hissedebildiğin bir süreç kazandırmış oluyor. İnanın bir yıl bile bunu kazandırdı bana. O yüzden dediğim gibi benim sadece çıkardığım bazı dersler oldu. Keşke bu kadar küçük bir okul seçmeseydim. Çünkü mesela diğer bir önerim o şehrin çok küçük olmaması ya da okulun böyle butik olmaması da benim kendi adıma önereceğim bir şey. Çünkü mesela evet Bocconi'de bir butik okul, Milano'daki demin bahsettiğim içinde çok fazla Türk olan. O yüzden içinde zaten çok Türk olduğu için bence daha okey bir durum. Ama onun dışında üniversitede çok fazla insanla tanışma imkanımızın oluyor olması lazım. Yani ben küçük bir okula gittiğim zaman benim durumum da buydu. Zaten 6 ayın sonunda herkesle tanışabileceğim, neredeyse tanışmış oluyorum ve hadi bir yıl olsun maksimum. Kalan 3-4 yıl boyunca bir tek o insanlar var gibi bir durum var. Ama daha büyük okullarda atıyorum dans kulübüne katılırsın, dans kulübünden yeni insanla tanışırsın. Yani 4 yılın sonunda bile hala birileriyle tanışma imkanı sunuyor olur. Çünkü yurt dışındaki süreci sağlıklı geçirmenin temel şartı bence dediğim gibi sosyal olarak kendimizi iyi hissedebiliyor olmamız. O yüzden çok küçük butik bir okul seçmemenizi, seçerseniz de içinde Türklerin de olduğunu seçmenizi öneriyorum. Ya da dediğim gibi daha köklü, tercihen daha kalabalık okulları seçmeniz en avantajlı şey olacaktır diye düşünüyorum. Video bu kadardı. Umarım bir şekilde faydalı olmuştur. Ben kendi sürecimden ve kendi kişisel deneyimlerimden bahsettim. Dediğim gibi eğer bir sorunuz olursa bana aşağıda yorumlardan ya da Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.